Selam gönderdim merdi merdane, merhaba efendim lali dürdane. Burcu hidayette güneş görenler, kurban olur muallimi Kur'an'e. Ne renklere düştü bu devri zaman, kalmadı bir yerde bir darul eman. Her kimde var ise vallahi iman, kurban olur muallimi Kur'an'e. Ümmeti Muhammed hamili Kur'an, Hazreti Kur'an'dır imane derman. Ümmeti Muhammed hamili iman, Hazreti Kur'an'dır imane derman. Hazreti Kur'an'dır imane derman. Her kim ister ise Rızayı Rahman, kurban olur muallimi Kur'an'e. Siracı neyyir ehli imandır, Siracı neyyir ehli imandır. Hazreti Kur'an imane dermandır. Siracı neyyir ehli imandır. Hazreti Kur'an'dır imane derman. Her kim arar ise Hazreti Kur'an, kurban olur muallimi Kur'an'e. Muallimin kahro sitemi cane, verilmez vallahi dürrü mercane. Her kim aşık ise Zat-ı Sübhane, kurban olur muallimi Kur'an'e. Gidiyor da gidiyor, bir sayfa daha var. Bu memlekette analar bu ağıtlarla, analar bu nazı niyazlarla çocuk dünyaya getiriyorlardı.